Adam olmayacaksın sen. Dünyanın parasını alıyorsun, karşında yediğin alta bak.
Ne oldu?
Daha ne olacak? Şunlara bak. Plasmanı yanlış girmiş angut herif. Gözünün önündeki kağıda bakmadan işlem yapıyor.
Bu dönüş olmayan bir hata değil ki. Hemen düzeltilebilir.
Canınız cehenneme. Hiçbiriniz bir boka yaramazsınız.
Neydi bu?
Alışırsın.
Bu kadar patırtı neden?
Bazen ben bile deliriyorum.
Biraz önce gördüğüm sahne gerçekten oldu mu?
Boş ver. Hem burada teselli edilecek olan benim.
Erol Bey makinenin başına gitsin dedi, siz yani.
Öfkesinin sonu yoktur. Git. Kaldıramayacağın şeylere maruz kalabilirsin.
Benim bir çalışma şeklim var. Buna asla karışma.
Ali konusunda diyorsan...
Ali kim? Ben onun bebekliğini bilirim. Sen benim onunla meseleme nasıl dalarsın?
Meselenize dalmak gibi bir niyetim yoktu. Ama öyle bir üstüne gittin ki. Ne gerek var bütün bunlara? Haksız yere saldırdın. Oturup konuşabilirdin.
Sana mı hesap vereceğim be? Onlar benim insanlarım. Sana mı kaldı onların hesabını korumak? Ali'nin avukatı mısın sen?
Bağırma!
İki işi karıştırma Zeynep Hanım. Sen her karıştırdığında ben böyle hatırlatırım, bilmiş ol.
Karıştırılacak o ikinci şey yok zaten.
İçinde bir şey var mı? Yokmuş.
Evde misin?
Evet.
Doktorculuk oynayalım mı?
Oynayalım.
Şimdi arkanıza yaslanın. Gözlerinizi kapatın. Bana babanızdan söz edin biraz.
Size söylemiştim doktor. Bana hep kızardı. Ama gizli gizli hep onun haklı olduğunu düşünürdüm. Bana bağırıp çağırdığı zaman kendimi daha iyi hissederdim. Çünkü kötü biri olduğumu ve cezayı hak ettiğimi düşünürdüm. O zaman onu daha çok severdim. Beni bankaya bırakır mısın?
Ama bugün cumartesi.
Biliyorum. Merhaba. Bir orman gezisinden geliyorum. Öyle müthiş bir hava var ki. Böyle kapalı kalmamalısın bu kış gününde.
İşim var. Yardım edersen çabucak kurtulurum. Kimleydin?
Lütfen normal bir yere gidelim.
Çok çekeriz.
Bari ateşi yaksaydık.
Yakarız.
Terbiyesiz.
Beni yatağa atan sensin.
Önce sen başlattın.
İsabet etmişim.
Sen bana göresin.
Her zaman böyle düşünmüyorsun.
Yine de bana göresin.
Seninle her şey yapılır.
Beni bırakma.
O zaman sen de orman gezilerini bırak.
Peki. Peki.
Beğendin mi?
Evet, burası kimin evi?
Benim. Hadi toparlan.
Nereye?
Şehre. Yemeğe davetliyim. Anca yetişeceğim.
Biraz kalırız sanıyordum.
Kalırız.
Şehirde nerede oturuyorsun?
Emirgan'da.
Evli misin?
Hayır.
Sevgilin var mı?
Evet.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ben hazırım.
Sen git, ben biraz daha buradayım, sonra uğrarım.
Kaçta?
Şu anda telefon bekliyorum, belli değil.
Bekleyebilirim, herkes çıkıyor.
Sen çık, görüşürüz.
Sen benimle görünmekten utanıyorsun. Ne zaman birlikte bir şeyler yapalım desem bir numara çevirip yok oluyorsun. Bir aydır birlikteyiz ve ben danışmadaki Recep Efendi'den fazla bir şey bilmiyorum senin hakkında.
Ne bilmek istiyorsun?
Evine neden götürmüyorsun beni hiç? Erol, evli olmadığına emin misin?
Eminim.
Neden inanayım sana? Kimsin sen? Nerede yaşıyorsun? Ne yer ne düşünürsün? Neden bazen sanki... Erol, geçen hafta sanki başka biri gibiydi.
Çok yorgunum. Biraz hastayım galiba.
Doktora göründün mü?
Hayır, benim bazen öyle oluyor. Kendim hallediyorum.
Ne hissediyorsun?
Sürekli yatmak istiyorum. Ağrılarım var.
Bana gel, sana bakayım.
Yok, çalışmam gerekiyor, sen git.
Erol, bu tavrın beni hasta ediyor. Ben yabancı mıyım? Doğru eve gidiyoruz. Seninle konuşmak istiyorum, ayrıca da kendimi o koskoca evde yalnız hissediyorum. Erol, buradan nereye gideceksin? Neden benim önden gitmemi istiyorsun?
Sen çocukların yemeğine katılmıyor musun?
Hayır.
Böyle şeyler iyidir, katılmalısın. Çıkışta ben eve gelirim.
Neden kaçıyorsun Erol?
Üstüme gelme. Ne istiyorsan açık söyle.
Erol, delirdin mi?
Ne istediğin belli. Ne lafı çevirip duruyorsun? Üstelik şimdi de istemiyormuş gibi yaparsın. Her şeyin numara. Yatmak istemen de numara. İşlerini kısa yoldan halletmek için tezgah.
Ne demek istiyorsun sen? Seni sevdiğim için beraber oluyorum seninle.
Ne var bende sevilecek? Senin gibi bir kadın neden sevsin beni?
Aptalsın sen.
Evet. Senin numaralarını yediğim için.